Yarcan, Yarcan. Ne yapacağız oğlum? Kadın bizi fena tufaya düşürdü.
Unutma ki maçlar iki devre halinde oynanır kardeşim. Hanımefendi birinci devreyi 1-0 önde kapattı ve soyunma odasına gitti. Ama biz de ikinci devreyi lehimize çevirecek manevraları yapacak zeka ve kabiliyetliyiz kardeşim.
Tamam, tamam o zaman karışmıyorum sen de.
Aynen öyle.
Yarcan Bey, Süpo Bey, size çay söylememi de ister misiniz?
Olur aslında. Benimki iki şekerli ve limonlu olsun. Bir de şu kovalardan bir tane daha söyleyebilir miyiz ya? Sizin kontenjanınız var.
Söğüt gölgesi mi burası beyler? Herkes işinin başına. Süpo, sen yerleri paspasla. Yarcan, sen de duvarların ölçüsünü al bir daha. Hadi.
Yalnız Burcucuğum, bu emredici ve karizma zedeleyici konuşmalarla beni ve kankamı çok kötü kırıyorsun yani. Sonuçta burada hepimiz bir şey için uğraşıyoruz. Bu dükkanın yarısı benim. Bak, ağır konuşmayayım diyorum. Rica ediyorum Burcucuğum, küreğimi gömdüğüm yerden çıkarttırma bana.
Bundan sonra bana Burcu Hanım dersen çok daha doğru olur. Sonuçta artık ben senin müdürünüm.
Müdürüm mü? Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Sen daha yoktun. Dayım beni bu dükkana müdür yaptı. <laughs> Şuna bak ya.
Bana inanmıyorsan sözleşmenin 8. maddesine bakabilirsin.
Tavuk versene Süpo bana.
Bana kadar var.
Versene. Kalmadı mı bir tane tavuk orada?
Bana kadar var abi.
Oh. Burcu Hanım.
Efendim Yarcan?
Bunların hepsi bir kamera şakası değil mi?
Nasıl? Anlayamadım.
Hadi hadi saklamayın benden. Kameralar ne tarafta, ne tarafa sakladınız kameraları? O tarafa doğru el sallayalım, birlikte sallayalım hatta. Tamam, çok güzel şakaladınız bizi. Çok güzel şakaladınız. Siz de sallayın. Çok güzel şakaladınız. Aa, Ezgi. Ah. Oh.
Çok adisin Yarcan.
Oh. Burcu Hanım, tanıştırayım. Nişanlım Ezgi. Tokatlıdır kendisi.
Merhaba Ezgi'cim. Memnun oldum.
Bunu bana nasıl yaparsın Yarcan ya? Ben de tam babama gidip senin sonunda gerçekten bir işin olduğunu, hatta müdür bile olduğunu söylemiştim. O da önümüzdeki yaz yaparız düğünü demişti.
Ya haklısın bebeğim, doğru söylüyorsun da işler biraz karıştı işte ya.
Yarcan, kim bu kız? Ha? Kim bu kız? Ya da dur dur, ben gideyim şimdi saçını başını bir yolayım gelsin aklı başına. Şşş!
Otur. Aman diyeyim Ezgi'ciğim, sakın öyle bir şey yapma yoksa yakarsın beni ya.
Kim bu kız Yarcan?
Bu kız benim müdürüm ve aynı zamanda yeni can düşmanım oluyor Ezgi'ciğim. Yeni can düşmanım.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.